Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni yüklediğim silah modunu deneyeceğiz. Arkadaşlar bu silah modunu bu silah modunu nasıl yüklüyorsunuz? İlk önce onu göstereyim, siz de yükleyin beyler. Çok güzel olur. Bir de beni arkadaşla ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ismim Big Jaguar kırk iki elli altı otuz dokuz. Profilimde de gördüğünüz gibi Xbox logosu var. Arkadaşlar ilk önce ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bu Apple'da da Android'de de çalışıyor. Play Store, e, Apple'da da App Store'a giriyorsunuz. Ondan sonra buraya da neydi lan? Heh. Mods Addons for Minecraft P E. Böyle bir şey. Ama bir dakika. Ara. Heh. Mods Addons for Minecraft P E. Gördüğünüz gibi burada Mods Addons for Minecraft P E indiriyorsunuz. Açıyorsunuz. Sonra bekleyin bir açılsın. Bir dakika. Heh, tamam. Giriyorsunuz, sonra buraya Guns yazıyorsunuz. Guns. Sonra aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz. Heh. Aratıs Guns, Guns Addon iki. Bunu arkadaşlar kura basıyorsunuz.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak, her şey çok sıkıcıydı.
Ya reklam çıktı yine. Top topmuş.
Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel.
Heh, video atla.
Abicim.
Arkadaşlar sonra buradan Open Game'e basıyorsunuz. Minecraft'a geldik. İçeri aktarma başlatıldı. Gördüğünüz gibi Arat Guns. Evet. İçeri aktarılmadı yazıyor. Çünkü o mod bende var. Normalde sizde içeri aktarıldı. Başarıyla içeri aktarıldı yazması gerekli. Güzel bir mod arkadaşlar. Silahları çalışıyor. Ama yine de bu modu size tanıtmak ve göstermek istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bir köydeyiz. Hayatta kalmadayız. Mızraklı zombi var. Su zombi. Mızraklı mı lan o? Elinde bir şey var ama mızrağa benzettim. Elinde bir şey var. Neyse. Aha arkadaşlar gördüğünüz gibi orada drone, drone var. O drone'u öldürdüğünüzde bir tane hediye var orada. O hediyeden size rastgele bir şey çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada bir tane sandığımız var abi. Heh. Mesela o drone. O drone'u biz bir öldürelim.
Kaçıyor ki. Bu drone'u öldürmeniz lazım. Drone öldürülüyor. Çok saçma. Bunlar size gönderilen droplar. P U B G oynayabilirsiniz arkadaşlar bunlarda. Gerçekten güzel P U B G oynanılıyor bunda. Minecraft'ta P U B G. Gördüğünüz gibi burada bir sandığımız var abi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü silahımız var. Tabi bu silahlar tümü değil. Gördüğünüz gibi burada M on altı silahımız var. Bununla kolayca onu indirebiliriz. Evet, öldürdük. Evet, oraya da bir şey düştü. Hediyesi düştü. Hediyesini de öldürdük. Gördüğünüz gibi burada Blueberries Energy Thing Bottle. İçelim. Aa, girdi. Geğiriyor. Neyse. Sanırım bu şey veriyor. Açlık dolduruyor. Tamam. Silahımız var abi. Bu silahı test edelim. Mesela ne üzerinde test edelim? Hmm. Bakalım. Aha. Şu drone'u vurabilir miyiz? Beyler bu arada eğilerek gördüğünüz gibi nişan alabiliyorsunuz. Şöyle nişancılık. Aha vurdum. Hediyesi düşüyor. Düştü. Aha Creeper gel lan buraya. Oh. Git git buradan. Beyler bunlarla vardın kesmeye çalışmayın ha. Ben denedim bir kere. Çok kötü şeyler oldu. Aa zombi. Zombi ordusu geliyor. Bir de arkadaşlar sınırsız merminiz var. Bunlarla arkadaşlarınızla ve V S atabilirsiniz. Hediyeyi buluyor. Aha hediye burada. Bu da orange. Neyse hiçbir şey yarıyor, yaramıyormuş. Atalım bunları da. Tamam. Gördüğünüz gibi bunu da test ettik. Şimdi diğer silahları da test edeceğiz. Bak uzan, uzaktaki şu domuzu da öldürelim bir. Pat bak. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Sandığımızın yanına gidelim. Dinamit. Demir goleme yardım edelim. Dinamit patlatalım. Dur. Demir golem sen onu al bir. Ben sana yanlışlıkla vurmak istemiyorum. Al sana dinamit. Ben Dynamite oldum. Dynamite. Gel lan buraya. Pat. Oha. Benim gördüğüm siz de görüyor musunuz? Yağmacı kulesi. Bak bu dinamitle o yağmacı kulesinin işini bitireceğim. Ama yok ya, boş ver.
Sonra onlarla yağmacıları öldüreceğiz bu dinamitle. Ama dinamitle değil, silahlarla. Öbür, bir sürü silahımız var. Bam. Gebermedin mi? Aa, bir daha daha o zaman. Tamam, dinamiti de test, test ettik. Şimdi bir dakika. Şuna da geberteyim. Vallahi canım istedi. Ha, creeper. Lan gebermiyor öyle. Geberdi. Oha. Beyler bunun içinde roket atar da var. Çok fena. Bu var ya oyunun en güçlü silahı olmalı. Beyler bununla oyuncuları tek atabilirsiniz. Herkes her şeye tek atıyor. Gördün mü? Ama sen neden bana saldırıyorsun? Galiba yanlışlıkla demir goleme de sıktım. Geber o zaman. Of, baksanıza arkadaşlar tek attım kendime. Şimdi eşyalarımı bulmalıyım. Patlayın. Of. Demir golem burada öldü. O zaman ben de burada öldürürüm. Heh, R P G burada. Güzel. Eşyalarım burada. Şu eşyaları atalım. Meşe kapı. Güzel. Bununla beyler köy evlerinin, bak şurada mesela zombi var. O zombi öldü. Pardon, köylü evini yok yıkıt, yaktım yanlışlıkla. Eyvah. Orada köylüyü öldürdüler. Git lan. Aa dur. Evet, bununla kendimi öldürebilirim yanlışlıkla. Geberit. Şimdi. Kule neredeydi? Heh, burada. Oğlum neyse ki sandık patlamamış lan. M on altı. Oğlum yine mi aynı? Bu aynı silah lan bir yer. He doğru. Lan ben bunu kullanmıştım ya. Geber lan. Şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya. Ha. Beyler şimdi şerif tabancası var. Şerif. Köyü kurtarmaya geldim. Çık çık. Pow. Bununla Murder Mystery de oynayabilirsiniz beyler. Kağıt dağıtırsınız Minecraft'ta Murder Mystery. Oyunda katana falan da var beyler. Şimdi göstereceğim onları size. Siz hangi köylünün işini bitirmeye çalışıyorsunuz? Sizi salak zombiler. Hmm. Pow. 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 Çok güzel. Çok eğlenceli bir mod arkadaşlar. Bol bol bunun videosunu çekeriz. Geber. Of, Creeper. Eyvah, buraya kadarmış. Ne buraya kadar oğlum? Kafandan ateş ederim. Aa, kafandan ateş. O zaman o zaman bir dakika. Yarına ateş ederim. Aha bak geberdi. Hemen oradan ateş edince.
<laughs> Orasını ateş edince <coughs> hemen ölüyor. Tamam. Sırada o ikili tabanca. Beyler. Bununla da Murder Mystery oynayabilirsiniz. Mesela başka zombi yok mu lan? Aha burada. Geber geber. Çok güzel. Böyle artık zombilerle savaşırken kaçmak yok bu moddayken. Geber geber geber. Of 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 gelme lan. Of götüne ateş ettim. Çık git. Çok güzel. Köyü zombilerden temizleyeceğiz. Bir dakika. Bir tane daha R P G var da neyse. Of beyler, pompalı tüfek. Yakın dövüş. Neredesin lan zombi? Tüh, başka zombi kalmamış. Yağmacı karakoluna gideriz biz de. Değil mi beyler? Sanki başka şey yok. Yalnız ben çok acıktım. Şu samanları toplayacağım. Köyün kahramanıyım yani. Bunlardan toplayacağım. Yani gerçi pek de değilim. Köy evini yok ettim yanlışlıkla. Oo, tek attı lan. Gel gel. Pam. Of, bununla iskelete de tek atarım var ya. Gel lan buraya. Pam. Tek attım. Oha. Her şey tek atıyor lan bu silah. O. Sen ama haksızlık bu. Haksızlık. Uzaktan bile tek atıyor. Baksana, oha. Genelde pompalılar yakın dövüşte böyle oluyor. Abi üf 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 üf. Yok mu bir tane çalışma masası? Ya yok mu çalışma masası, yok mu? Bir tane çalışma masası yok ya. Mecbur bunu alacağım. Merak etmeyin, sadece bir tane blok kırdım. Onun yerine çalışma masası koyalım. Çok güzel oldu. Güzel, dokuz ekmeğimiz. Oh, sonunda. Beyler, bu videoya ve bu moda on üzerinden kaç puan veriyorsunuz, yorumlara gelin. Yani o kadar size mod nasıl kurulur onu da öğrettim yani. Hem, hem Apple'da hem de Android'de çalışıyor. Daha ne olsun beyler. Abone olun beyler bu modu sevdiyseniz. İsterseniz de abone olabilirsiniz yani. İlla modu sevmediyseniz, sevdiyseniz değil yani.
Şimdi beyler bu çok iyi dürbünü var. Bununla ama Creeper var ya salak. Hiç bana hasar veremedi. Ya sadece dürbünle de gerek yok beyler. Direkt kafasından, yok kafasından olmuyor. Direkt göbüşünden. Sen mi bana bir şey yapacaksın? Dur. Kimse yok ya şunu. Pat. Nerede lan diğer arkadaşın? Yok kaçmış. Aa diğer arkadaşı burada. Pa. Oy. Tamam. Of, en sevdiğim beyler. Bu benim en sevdiğim testere bu beyler. Zombilerinden kan çıkarma vakti. Beyler bununla çok hızlı ağaç kırabilirsiniz. Ayrıca bak. Vrum vrum. Ya, yok sana bulaşmayacağım. Aha yağmacı. Pam pam. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Of. Beleş yerli tüfek. Eyvallah. Ya oğlum orada çalışma masası varmış. Oo, oo ben öleceğim bu arada. Oo geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Ekmek ye, ekmek ye. Burada yiyemem. Burada yiyemem. Saklan şurada ye. Saklan şurada ye. Geldiği anda bana. Lan yanlışlıkla köy evini yıktım. Dur. Hop. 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 Merak etmeyin köylü efendi. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Ee, sadece bir tane camınız eksildi o kadar. Beyler bununla her şeyi kesmek çok kolay. Yok beyler bunlar, bunlarla taş kesilmiyormuş. Dur. Oo bir dakika. Of çok hızlı kesiyor lan. Dumanlar çıkıyor. Tamam beyler bunu da test ettik. Bir diğer silahımıza geçebiliriz. Bu da part iki bu arada beyler. Zaten isminden. Beyler A K kırk yedi en iyilerinden, en mükemmellerinden. Hiç zombi yok mu lan? Hadi lan zombiler. Gelin lan buraya. Hadi gece yapalım lan. Dur. Zombiler gelmeden ben şunu bir indireyim. Çok güzel. Ya oğlum yine mi o içeceklerden hiç hiç sevmiyorum. Üstüne bir de geğiriyoruz ya. Gerçi bunu yerken de geğiriyoruz.
Oh, kim vuruyor? Ay sen mi vuruyordun? Ay ödüm koptu ya. Aa bir dakika. Cadı mı lan o? Evet cadı. Çok güzel. Creeper sen de gel. Beyler bununla, bununla Enderman kesmeye sakın çalışmayın. Bu arada beyler R P G ile Ender, şey Ender Ejderhası daha kristalleri yollamadan bile daha çok çok, çok kolay kesiliyor. İskelet sen yeter ki öl. Git peşimden. Hayır yanlışlıkla domuzu da öldürdüm. Allah seni ne yapmasın ya. Bir dakika, kötü kötü kehanet. Beyler videonun sonunda bak bu bakın bu kötü kehaneti içeyim, köyü savunacağım. A K kırk yedi de tamam. Aha Crow var. Hepinizi döveceğim ya. Beyler bu çok hasar veriyor. Şak şak şak. Ama silahlar daha fazla hasar veriyordu sanırım. Ama yakın dövüş istiyorsanız bence pompalı tüfek daha iyi. Yakın ve dövüşün yakın dövüş ve uzak dövüşün olmazsa olmazı bence R P G ya. Bunları yemeliyim. Eyvah, ekmek kalmadı lan. Ulan siz benim ekmeklerimi mi tükettiniz? Allah sizi kahretsin lan. Sen de gel. Sen de. Heh, geberdi. Allah Allah. Saban balyası kırmaya devam. Ay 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 size gözükmeseydim. Hayır. Lütfen gelmeyin. Lütfen gelmeyin. bir, iki, üç, dört, beş. Ne olur kimse gelmesin. Çok güzel. Nerede eşya yapma masası? Ben nereye kurmuştum onu? Şimdi yağmacıların mekanına da gitmek istemiyorum. Oh! Oh! Jumpscare attı bana. Of! Oh hayır hayır hayır. Ya tüccar köylüyle ne işin var lan senin? Tüccar köylüye neden bulaşıyorsun sen? Tamam. Crowbar kötüymüş. İşte katana. Beyler katiller katana kullanabilir. Katil olanlar. Murder Mystery oynayacaksanız. Yani Murder Mystery için illa Roblox gerekmiyor. Hayır, hayır. Allah seni kahretsin. İskelet. Nerede öldüm ben? Heh. Tamam.
Güzel. Her şeyime kavuştum. Kötü kehanet burada. Uğursuz flama burada. Yarım kalbim gitti. Çok güzel. Ne biçim oldu lan? Çok kolaydı. Alın lan. Ninja oldum ben. Ninja al lan sana. Sen de geber. Zombi gel lan buraya. V S. Köylüye bulaşma, bana bulaş. Bulaşan da zaten ölüyor. İskelet az önce beni bir kere indirdi de boş verin. Beyler bir tane de tabanca var. Şerifler için tekrardan bunu kullanabiliriz. Bu son beyler, bu videonun son tabancası. Bundan sonra köyü kurtarmaya çalışacağız. Yağmacılar tarafından. Köylü zombi. Seni öldürmek istemiyorum ama zorundayım. Çünkü köyü korumak için seni öldürmek zorundayım. Ne biçim hasar veriyor lan bu? Neredeyse hiç vermiyor. En iyisi... Bu arada beyler, en beğendiğiniz silahı da yorumlara yazmayı unutmayın. Bence en kötüsü, bence. Bence en kötüsü şu anda elimdeki. Şu drone'u da düşüreyim de. Ha, bu sefer mermi verdi. Yani. Baksanıza ne kadar zor oluyor, ölüyorlar. Sonra arkamdan biri bana jumpscare atıyor. Kim acaba? Örümcek herhalde. Saat gündüz. Hava durumu açık. Gelmeyin. Heh, geber lan. Allah Allah. Beyler tüm silahlarımızı alıyorum. Burada bulunan. Var ya, Allah ne vermişse hepsini alıyorum lan. Al katana. Testere. Hepsini aldım hadi lan. Benimle V S gelen <coughs> gelecekti, öldü lan salak. Bir dakika, ekmeğimi unuttum. Yiyeceklerimi alayım. Testere dışında. <coughs> Hadi bakalım. Atarsanız atın lan baskını. Ne kadar baskın atıyorsanız atın. Göreceğiz bakalım.
Gelin lan baskına. Benim en sevdiğim silah bu arada beyler. Birinci R P G, ikinci Double Re-, Relo-, Revolver, üçüncü de şurada gördüğünüz M on altı, dört, beşinci de A K kırk yedi. Baskın nerede kaldı lan? O kadar uğursuz, uğursuz şişe içtim. Galiba korktular. Biraz bekleyelim. Yok, bunlar gelmeyecek ya. Bir tane daha alayım. Yok. Kötü kehanet nasıl? Neyse. Oğlum baskın atmalarına ne gerek var lan? Biz onlara baskın atalım. Tamam. İlk hedefimiz belli. A K kırk yedi ile öldürüyor. Anca ateş edersin. Sen ateş edene kadar. Nerede lan sizin patron? Demek yukarıda. Tamam, testereyle yok edeceğim bunu. Gel lan buraya. Neredesin lan? Ha, yokmuş. Oh, sen miydin lan? Bakalım. Ya keşke burada uğursuz şişe olsaydı. Bir tane daha şansımı deneyebilirdim. Bakın arkadaşlar ne kadar da kolay kesileceğim. Neyse beyler. Baksana da beyler çok kolay kesiliyor. Tamam lan, testereye bu kadar yeter. Şimdi sana R P G atacağım. Nerede lan o? Aha. Tam da kafana. Oy. Güzel. Yardımcıları da kurtardım. Orada demir golem var. Demir golem, kurtaracağım seni. Testereyle de. Ama yok, testereyle biraz zor olur. Dur. Demir golem bir şey yok değil mi? İnşallah yoktur. Nerede lan o yağmacılar? O yağmacılar, o yağmacılar. Neredesiniz? İşte burada. Bir tane bile yağmacı kalmadan hepsini öldüreceğim. Demir golem de inşallah bana yardım eder. Dur, keskin nişancıyı alayım. Of, ben daha hedef alana kadar vurur bu beni. Kaç kaç kaç. Hala mı takip ediyor? Takip etsin lan. Sen kaşındın. Demir golem. Benim işim sende değil. Ben yağmacı arıyorum. Beyler mermileriniz de sonsuz. Hiç kıtlık yaşamıyorsunuz.
Ya abi hiç mi yağmacı kalmadı? Bu kadar mı kolaydı lan yağmacıların yerini ele geçirmek? Ya ne ele geçirmesi? Patlatacağım lan ben burayı. Aha yağmacı var. Orada, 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 orada. Sen mi bana oradan ok atacaksın? Sen mi bana oradan ok atacaksın? Arkamda biri mi var? Oh, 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 oh. Lan demir golem az yardım etsene. Bir kalbim kaldı. Hala peşimdeler. Demir golem kes şunları. Mal. Mal işte görüyorsunuz. Ay inek seni yağmacı sandım. Yemin ederim seni yağmacı sandım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Canımın fullenmesi gerekli. Yok artık. Daha neler? Bir köy daha mı? Komşu köyler. Siz kaşındınız. Beyler bir köy daha var. Çüş. Demir golem senin halletmene gerek kalmadı. Ben hallettim onları. Şu double revolver, revolver, revolver mıdır nedir? O çok sevdim bunu. Gel gel. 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 Kafadan ve tek. Bir uğursuz şişe daha. Bir daha şansımı deneyeceğim. Ama yağmacı kulesi diye bir şey kalmadı ki. Yine de şansımızı deneyelim. Sonra diğer köye gideriz ama yok. Diğer köye ikinci videoda gidelim beyler. Yağmacı kulübesi diye bir yerde kalmadı. Bakalım. Bu sefer acaba saldıracaklar mı? Uçuyorum. Ve evet efekt de gelmedi. Yağmacılar da gelmedi. Yağmacılar gelseydi efekt gelirdi. O zaman beyler bu videoda bu, bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, en sevdiğiniz silahı yorumlara yazmayı, bildir- yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın beyler. Bu silah moduna da ne kadar puan veriyorsanız yine yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize de çok çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.